Emir'le Emir'le savaşları oynayacağız. Nasılsın Emir?
Efendim. Hadi girelim.
Tamam. Biz Japonuz.
Arkadaşlar bu arada
Japon. Ne olsak?
benim
Liman mı taşıyıcı mı?
bakmayın ondan dolayı. Benim
Ne?
kanka sen gemiye gir var ya, gemi var ya ona gir.
Taşıyıcı mı?
Evet.
Tamam. Işınlandık, taşıyıcıdayız. Şimdi Amerika'ya saldırıyor. Nasıl dönüyor lan bu alet?
Ne oldu? Ali Mirza gel ona binmesin. Aa öldüm lan 2 dakikada.
Bindim ben.
Denizaltı öldürdü beni.
Uçağa bineceğim.
Tamam geliyorum Ali Mirza oraya. Uçak al bir tane. Arkadaşlar benim kanalımda yayınlanmayacak. Ondan dolayı kusura bakmayın.
Arkadaşlar.
Ama benim kanalımda da abone olun.
Evet bir gemiden düşeceğim.
Atla Ali Mirza arkama.
Atlayamadım.
Atla.
Ben silahlı tarete bineceğim.
Oğlum gel de arkama atla da gidelim şu şeylerin bölgesine. Ve onları mahvedelim.
Amerika. Bas.
Neden Japon oldum biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü şimdi burada demeyeyim de İsrail yüzünden.
Emir.
İyi yapmış mıyım?
Arkadaki gemiyi öldürelim bizim taşıyıcının arkasındaki bence.
İyi yapmış mıyım? Evet, o denizaltına bomba atacağım. Bunların merkezine bomba atacağım. Tamam mı? Böylece onları izleyeceğiz.
Saldırı var. Bir de bu benim silah dönmüyor. Heh.
Kanka şu aracı kilitle falan var ya. Sen de o aracı kilitle falan bas. Olur o döner.
Emir. Çıkıyorum.
Bomba sal. Bütün bombalar saldım vallahi. Ateş.
Emir.
Aa bak. Hayır.
Aa. Patlattılar bizi.
Ali
Kaybediyoruz Emir.
Oğlum aa Japonya kaybediyor. Baskı baskı baskı. Koş.
Liman. Ben limana gittim.
Ben o taşıyıcıdayım. Liman çok uzakta kanka. Limandan buraya gelemem.
Amerikan gemisi saldırıyor bizim limana.
Ancak oğlum onları öldürün. Onları alın alın. Onları öldürün. Şimdi ben limana saldırıyorum.
Saldırıyor mu gemiye? Limanda.
Limanı bombalıyorum.
Ben de onların bizim limana saldıran gemisine saldırıyorum. Ama işte onlar gidiyorlar.
Kanka. Hayır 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 hayır.
Uçak falan geldi.
Baskı baskı liman.
Kaybettik Emir.
Neyse.
Evet arkadaşlar, daha yoksa 3 dakika video olmaz.
ABD kazandı.
<laughs> Cadı oldum. <laughs> F ateş et, yeni oyun başlanıyor. He, tamam. Tamam. Ben Japon'um. Sen Japon. Emir, ben limanda başlayacağım bu sefer.
Düşman limanını yok et. Ben savaş gemisinde.
Tamam da beni ışınlamıyor.
Şaka şaka, ben de limandayım.
Limanda uçaklara falan bineceğim. Uçağa falan bineriz.
Ali Mirza istiyorsan beni için atla. Ama istemiyorsan gelmez.
Ayrı
Lan ya.
bir uçaktan gel. Uçakla saldıracağım ben Emir.
Arkadaşlar bol bol yorum ve like atmayı unutmayın. Benim kanalıma, Ali Mirza'nın kanalına abone olun. Garip Omni ve Mirzali Edit. Emir Edit yazsanız da çıkar.
Ya benim uçağı batırdılar la.
Etiketler. Bak beni etiketlemeyi unutma Ali Mirza.
Etiketlerim. Ben taşıyıcıya gidiyorum ya.
Onlar Star Wars hayran.
Arkadaşlar niye limandan taşıyıcıya geldim bilmiyorum.
Ali, bu uçaktaki benim bak, senin üzerinden geçiyor. Bu benim.
Gördüm. Emir uçakla geliyorum ben de arkandan.
Ah dur, düşüyordum.
Hayır, kesin.
Ali ah, buldum. Ay çekilsene. Ali Mirza uça bastım, bir de şeye bastım. Bak.
Aracı kilitleme mi? Ah!
Aracı kilitle, amacı devre dışı bırak ha.
Tamam, bir daha yapacağım inşallah. Üniformayı da kaldırıp sevmiyorum ben.
Hepsine tıklayacaksın. Ali Mirza ABD yerini gördün mü?
Görmedim çünkü battım ben şu öndeki yüzünü. Daha uçak sürmeyi bilmediğim için.
Videomuz telif yemesin. ABD'yi de çok seviyoruz. Bu oyun.
Olsaydı Türkiye'yi seçecektik.
ABD'yi de çok.
Ya gemiden attılar beni ya.
ABD de güzel bir şey.
Ya ben limandan geleceğim ya. Bu ne?
Oğlum zaten limandan geliyoruz da. Ban yemeyiz inşallah. Amerika'yı da seviyoruz. Japonya'da kalbimiz, Amerika'da kalbimiz. Bütün ülkeleri seviyoruz.
Ama biz bu oyunda Türkiye olsaydı Türkiye'yi seçecektik. Ama bunlar var sadece.
Evet. Ama İkinci Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı'nda kimler savaştı?
Yani o yüzden ABD lütfen bizi savaş etme. Emir uçakla geliyorum. Oğlum döndürü döndürü. Abi Amerika gemisine saldırın.
Hücum! Bastır bastır bastır. Hücum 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 bomba. Bomba dostum yolda. Bomba dostum yolda. Hücum. Camdan kara dumanlar yükseldi.
Emir galiba bizim Japonya gemisine saldırı var.
Japonya gemisine saldırı var tabii oğlum. Lan oğlum.
Taşıyıcı.
Tamam tamam.
Amerika'nın saldırıya gittim ben. Amerika'nın gemisine saldırıyorum.
Amerika'ya
Taşıyıcı gemi.
bomba roket attı. Amaçla.
Amerika'nın taşıyıcı gemisine saldırı yapıyorum şu anda.
Kanka ben Amerika'nın taşıyıcı gemisini bombalıyorum şu anda. Füze yolluyorum onlara.
Savaş gemisi beni batırdı.
Ali Mirza batıyor. Batıyoruz. Ya Amerika. Ali Mirza şey başındayım.
Taşıyıcıyı kaybediyorum.
Oğlum sen niye askeri kıyafetlerini giymedin? Sen niye askeri kıyafetlerini giymedin?
Askeri kıyafetlerim kalmadı.
Geliyor.
Bombaladı uçakları.
Batıyoruz.
Emir. Yeni taşıyıcı gelecek mi yalnız?
Gelmeyecek yeni taşıyıcı.
O zaman limandan saldırırız.
Da ülke canları niye azalmıyor? Canı. Lan daha limanda bu gemi daha limanda. Ali Mirza gemiye atla.
Emir ben torpido bomba uçakla saldırıya geçtim onları.
Oğlum gemiye atla. Bak bu oyundaki tek gemi. Gemiye atla. Başka gemimiz kalmadı.
Uçağa destek olacağım uçakla.
Ali Mirza benimle beraber gitti. Uçakla al dediğim zaman beni uçakla al.
Ya.
Arkadaş palyaçosu gibi tren.
Ben bir gemiyi koruyorum.
Otomatik hareket ediyoruz Ali Mirza.
Amerika'nın gemisine saldırı yapıyorum. Taşıyıcı gemiye.
Motive.
Bize gönderdiler. Beni vurdular.
Nasıl Ali Mirza? Ah, çabuk gemimde de o. Gemimde de o. Şimdi ağzından kötü şeyler çıkacak. Gemimde de o.
Geldim.
Oyuna karşı. Ali Mirza şunu bombala bak, bize bomba atıyor. Lan oğlum.
Ben düşeceğim ben gemiden.
Ali Mirza. Gemi yanıyor Ali Mirza. Artık bittik biz.
Saldırıyorum onlara.
Ya Ali Mirza saldır çabuk.
Yukarıda uçak indi. Uçak geldi.
Patladı. Lan Amerikan şeyi geldi buraya.
İşte Amerikan uçakla geldi.
Ali Mirza, Amerikan'ı öldür. Amerika'yı öldür.
Hayır, öldürdü beni.
Ali Mirza.
Ya ben ne yapayım?
Öldüremedin Amerikan'ı.
Video bitti zaten burada oynarken.
Tamam öldürdüm. Tamam sakin. Bir şey yok. Ben sana bağırmadım öyle oğlum. Hadi geç ya sür. Ben sana bağırmadım. Niye kendini alındın? Ali Mirza şu Amerikan limanına doğru sür. Liman değil bak şu şey var ya ona doğru sür.
A bölgesi mi B bölgesi mi?
Onlara bomba gönderiyor. Kanka şu geriye doğru sür de. Bak geriye git. Bak burada bir tane adam var ya. Su altı bombası gönderiyorum onlara.
Şu uçağı indiriyorum.
Oğlum hani şu hareket eden bir tane kocaman şey var ya. Ona gönder diyorum.
Uçağı düşürüyor.
Uçağı düşürmek kolay bir şey değil ki.
Vurdum. Emir bir silahın başına geç.
Bombacı Hüseyin.
Adam geldi.
Aha o uçağı aldım. Ali Mirza hızlı sür ya. Japonlar hareket ettiler.
Biliyorum zaten. B bölgesi mi yoksa ana üs mü?
Durdurdun mu?
Ya ilerlesene.
Videoyu durdurdun mu?
Yok, devam ediyor.
Ali Mirza füzeyi gördün mü? Woohoo!
Emir uçak geliyor.
Güzel füzemi görsün uçak.
Vurun şu uçağı. Ah battı.
Ya Ali edeceğim şimdi küfür. Bak küfür ediyorum.
Emir videodayız. Lütfen etme. Emir yanıma gel kıyafetini çıkar.
Oğlum şu an kanka bak küfür ediyorum bak küfür. Anladın mı? Küfür. Küfür ediyorum şu an. Anlamadı Ali Mirza ile. Oğlum bak küfür ediyorum bak küfür.
Ha?
Anladın mı? Arkama bak küfür ediyorum şu an. Küfür diyorum, küfür ediyorum. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yerim.
Ya şu bombaları nasıl bırakıyoruz ya?
Dondurmacı demezse ona küfrederim. Dondurmacı dondurmamı vermezse küfrederim. Ali Mirza, sana bir kötü bir haberim var.
Ne? Uçak geldi. Uçak geldiği gibi de gitti.
Artık ben Amerikan askeriyim.
Hayır. Niye bana ihanet ediyorsun Müjgan? Neyse.
Nasıl?
Neyse. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı.
Değil, yalan.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yoksa evinize kar 98 ile gelirim ve kafanıza bam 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 yaparım.
Olmayın.
Anladınız mı? Bam bam.
Abone ol. Abone ol.
Neyse kanala abone ol.
Mirza'ya
Yoksa gece evine kar 98'li ile gelirim. Bakın.
Ali Mirza'ya olun.
Vurayım. Neyse. Hadi bay bay.